Olgunlaşmamış kavun ya da karpuza kelek deniyor biliyorsunuz. Bununla ilgili bir deyim de var. Kelek atmak. Birileri mecazdan çıkıp aslında uydurmuş bu deyimi. Arkamdaki görüntü fikir vermiştir muhtemelen ama ben özetleyeyim kısaca. Tezgaha henüz çıkan karpuzlar arasında kelek olanlar da var ve bazı satıcılar o karpuzlara göz boyayabilmek için karpuzun kendisini boyuyor. Hatta kendilerini ifşa etmekten de hiç çekinmeden yapıyorlar bunu.
Beyaz karpuzu nasıl kırmızıya çekiyorsun? Baba çekiyor mu? Baba rengi nasıl değiştiğini görüyorsunuz mu?
Ya diyecek bir söz yok. Esnaf utansın.
Şok geçirdim ama yaptıkları iyi bir şey değil ya.
Havalar ısındı, karpuzlar da tezgahta yerini almaya başladı. Karpuz alırken en çok neye dikkat ediyoruz? Böyle kesilmiş karpuzların kıpkırmızı olmasına. Siz iyi karpuzu nasıl anlıyorsunuz?
Ya karpuzu kırmızılığından anlarız.
İşte bazı karpuz satıcıları hile yapıyor. Nasıl mı yapıyor? Bakınız burada bir kırmızı pancar var. Bu kırmızı pancarı böyle sürüyorlar karpuza ve rengi kırmızı oluyor. Siz de buna aldanıp karpuzu alıyorsunuz. Eve gittiğinizde de hüsrana uğruyorsunuz.
Rengi nasıl değiştiğini görüyorsunuz mu?
Yani bunu çilekle de yapan var, sprey boyayla da yapanlar var. Genelde yol kenarında yapan karpuzcular yapıyor bunu.
Allah Allah, şu hale bak hele, görüyor musun?
Resmen hakkımıza giriyorlar. Nasıl inanacağız, kime inanacağız?
Bu karpuza ben kırmızı pancar sürdüm. Elimdeki karpuzdaysa kırmızı pancar yok. Kırmızı pancar sürdüğüm karpuz birazcık daha kırmızı. Elimdeki ise birazcık daha pembe. Kırmızı pancarı sürdükleri zaman nasıl fark edebiliriz? Nasıl anlayabiliriz?
Onu ancak evine gittiğinde fark eder. Acılık olur karpuzda.
Yanıltıyorlar yani, insan aldatıyorlar.
İlk defa görüyorum ben bunu. Hile yapıyorlar, bizi kandırıyorlar.
Ben iyi bir karpuzu nasıl anlayabilirim?
Sesi tok gelmesi lazım. Al, bu karpuz tok bir karpuz. Görüyor musun? Bunu rahatlıkla Tok ses.
Şimdi bu tok ses mi?
Kabuğu da ince olursa, çekirdekleri de çıkmışsa bu karpuz çok güzel bir karpuzdur.
Sadece karpuzda değil, domatese de hile yapılıyor. Eğer domates aldığınız yerde mavi bir anda varsa bir ilerleyin ve gün ışığına götürün domatesinizi ve domatesin aslında o kadar da kırmızı olmadığını göreceksiniz.
Domatesim kırmızı kırmızı.